Yeniden merhaba, ben Aslıhan. Uzaktan eğitimle ilgili videolarıma devam ediyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Bu videomda sizlere uzaktan eğitimde verdiğimiz online derslerde dersi 3 aşamada düşünerek nasıl daha etkili, verimli dersler yaparız diye bazı önerilerim olacak. Öncelikle ders öncesi aşama. Biz şimdi yüz yüze eğitimden sürekli böyle işte derste gerektiğinde sohbet edip küçük detayları uzun uzadıya tartışıp rahat rahat ders yapmaya alışkın bir yapımız var. Uzaktan eğitimde ne oldu? Sınırlı bir sürede belli konuları vermemiz gerekti ve aslında planlamanın önemini tekrar anlamış olduk. Önceden planlanmış ve derse girmeden önce neyi ne şekilde ne kadar sürede vereceğimizi kafamıza tasarladığımız derslerin en verimli derslerimiz olduğunun farkındayız. Dolayısıyla planlamanın önemini ne kadar vurgulasam az ders öncesi aşamada. Yine ders öncesi aşamada şöyle bir nokta var dikkat etmemiz gereken. Aslında öğrenciler derse girip de konuyu o anda orada öğrendiği zaman adapte olup da kafayı oraya verene kadar, o konuyu düşünüp anlayana kadar dersin süresinden de götürmüş oluyor. Dolayısıyla biz birkaç önlem alarak aslında bunları da ders öncesi aşamada aşabiliriz. Mesela dersten önce onlara illaki bir iletişim kanalımız vardır. Yani ya bir WhatsApp grubu gibi, e-mail gibi. Oradan günün sorusu gibi bugünkü konuya ilişkin bir soru yollayarak yahut işte basit bir görev verip işte bugün derse şu konuda bir örnek bularak gelin gibi. En azından derse geldiklerinde zaten o konuyu düşünmeye başlamış, o konuya bir şekilde aşina olmalarını sağlayarak derste aslında daha yumuşak geçişlerle, daha hızlıca, akıcı bir şekilde dersimizi pratik işlememizi sağlayabilir. Son olarak ders öncesi aşamaya şöyle bir şey de eklenebilir. Ortak bir sınıf rutini oluşturmak da aslında psikolojik olarak da öğrencilerin sınıfa olan bağlılığını arttıracağı için yine bizim daha etkili, daha verimli dersler işlememize katkıda bulunacak bir şey. Örneğin sınıftaki herkesin favori şarkısından oluşan, artık kaç kişi varsa herkesin bir tane favori şarkısının eklendiği bir sınıf müzik listesi oluşturulabilir. Böyle playlist dediğimiz. Oradan her ders öncesi bir 5 dakika önce ekran başına geçmeniz yeterli. Karışık bir şekilde şarkılar çalınabilir. Hem derse geçişi yine daha böyle neşeli, daha böyle kolay adapte olabilecekleri ve bir şekilde yavaş yavaş artık bunun böyle bir rutin olduğundan dolayı böyle beynin de artık evet ders başlıyor sinyali vereceği bir ortam yaratabiliriz. Bu şekilde de sırf hani bugün benim şarkım çıkacak mı, acaba kimin şarkısı çıkacak gibi bir heyecanla derse daha vaktinde gelen öğrenenler olacağını da düşünüyorum. Ve böyle bu uygulamanın sadece öğrenenler için değil, öğretenler için de faydalı olduğunu itiraf etmek gerek. Çünkü derse son dakika tam böyle 59 geçe girmek gibi zararlı alışkanlıklardan kurtulmamızı sağlar bu da bir şekilde. Çünkü hepimiz biliyoruz ki öyle koştur koştur girdiğimiz derslerde ne yapıyorduk, nerede kalmıştık falan diye adapte olana kadar geçirdiğimiz sürede yine ders vaktimizden yiyor. Bu da aslında verimliliğimizi düşürüyor. Öyle değil mi? Peki şimdi biraz da ders esnasında neler olabilir? Biraz da onlardan bahsedelim. Zamanlamanın öneminden bahsetmiştim. İşte yüz yüze ortamlardaki alışkanlıklarımızı sanal ortamda da sürdürdüğümüz zaman bazen verilen sürenin sonuna gelip hedeflenen öğrenmenin yarısına bile gelemediğimiz olabiliyor. İşte bu yüzden sürenin takibinde olmak, takipte kalmak aslında çok önemli. Kaptırabiliyoruz ki doğal olan da kaptırmak aslında. Yani bilgisayarda yazıyor aslında saat belki alt tarafta ama nedense bunun o kadar iyi işlemediğini fark ettik. Yani birçok kişi bu fikirde. O küçük olduğu için mi artık göz alıştı oraya bakmadığı için mi bilemiyorum. Bunun için kendi yöntemlerinizi bulabilirsiniz. Örneğin en basitinden eski tip bir masa saati bile daha büyük olduğu için veya daha böyle temiz sayıları görebildiğimiz için midir bilemiyorum. Daha iyi işleyebiliyor yani. Gerekirse telefonunuzdan ufak bir işte kısık sesle çalan bir alarm kurup hani son 5 dakika, 3 dakikada bizi uyaracak. Gerekirse öğrenciler de duysun zaten, onlar da farkına varsın yani. Sıkıntı yok. Yeter ki o anda ona göre dersi toparlamamıza yardımcı olacak, zamanın takibinde kalmamızı sağlayacak ufak stratejiler geliştirilebilir ders aşamasında. Bir diğer konu, dersi sinema izler gibi izlemenin kalıcı öğrenmelere yol açamayacağını da biliyoruz. Dolayısıyla daha çok katılım sağlamaya çalışmalıyız. Yani online ortamlarda bu çok daha zor biliyorum. Ama işte bunun için çabalamalıyız. Yani daha böyle motivasyonlarını artıran şeyleri tespit edip daha aktif katılmalarını sağlayan birçok şey bulabiliriz aslında. Bir yerde aslında ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor bunları da not alıp aslında kendimiz üzerinde bir yansıtma da yapabiliriz ki bu son derece faydalı olur mesleki olarak. Bu konu için apayrı bir videoda düşünüyorum açıkçası. Ama ben onu yapana kadar hem benim için hem diğer meslektaşlarımızın işine yaraması için lütfen güzel fikirlerinizi yorumlarda paylaşırsanız bizler de faydalanmış oluruz. Aktif katılımı arttırıcı şeyler için. Ders esnası için yapabileceğim son küçük tavsiye, soru sorduğumuz zaman yeterli zaman ayırmak olacak. Çok zaman yok farkındayım ve herkesi tek tek konuşturursak zaten ders biter. Bunun da farkındayım ama en azından yani şu his, hani bir soru soruluyor konuya ilişkin, hoca bir soru soruyor. Öğrenci cevabı hazırlıyor, tam söyleyecek kesiliyor. Bir daha başka bir durum oluyor, tam böyle şey yapacak, katılamıyor. Yine kesiliyor yine. Bu hissiyat sürekli olduğu zaman bunun aslında ne kadar motivasyon düşürücü bir şey olduğunu hayal edebiliyoruz yani. Biz öğrenciyi daha çok motive etmeye çalışırken bu şekilde düşürüyor olmak istemeyiz. Dolayısıyla yani bunun için birkaç şey yapılabilir. Bir süre limiti konulabilir mesela. O soruyu cevaplamak için belli bir limit vardır. Hatta o sıra geri sayım bile açılabilir. Yani online geri sayarlar var. Hatta linkini de aşağı koyabilirim. Ya da online kura siteleri var.
Gönüllüler arasında kura çekilebilir. En azından bunu biraz daha sanki adil bir potaya koymuş gibi oluruz ve en azından o tür kalp kırıklıklarına da engel oluruz. Gelelim ders sonrası aşamaya. Burada da belki farklı şeyler olabilir ama benim naçizane önerim, sevdiğim bir uygulama var. Çıkış bileti diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz. Öğrenenlere o günkü dersin konusuna ilişkin bir özet niteliğinde bir soru sormak. Ancak bu soruları cevapladıkları zaman dersten çıkabileceklerini, bu onların çıkış bileti olduğunu söyleyerek böyle bir rutin geliştirebiliriz aslında. Hem bu tarz uygulamalar biçimlendirici değerlendirme dediğimiz öğrenme sürecindeki güçlükleri ortaya çıkarıp bizim onları düzeltmemiz için bize fırsatlar sunan yararlı uygulamalardır. Ders sonrası aşama için son olarak bir de ders sonunda paylaşmak istediğimiz bir ödev, bir video, herhangi bir ek materyal varsa bunu ders öncesinde hazır etmemiz gerekir ki ders sonunda hemen sıcağı sıcağına paylaşabilelim. Ders sonunda bu paylaşacağımızı iddia ettiğimiz veya paylaşmayı düşündüğümüz şeyleri sıcağı sıcağına paylaşabilmek de yine etkiyi, verimi artıracaktır. Evet, uzaktan eğitim serisine yeni bir video daha eklemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.